Merhabalar. Ben Kafkas Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden Gökhan Kerse. Bugün sizlere e, Doçent Doktor Daimi Koçak'la birlikte hazırladığımız Etik İklim Algısının İş Tatminine Etkisi, Liderle Özdeşleşmenin Aracı Rolü başlıklı bildiriyi sunacağım. Ee, geçmişte olduğu gibi günümüzde de hala etik skandallar devam ediyor. Geçmişte bizim bildiğimiz Amerika'da Enron, e, Fransa'da Vivendi, İtalya'da Parmalat veya Rusya'da Yukos gibi firmalar bu etik skandallara karışmıştır. Türkiye'de de tabii karışan e, işletmeler vardır. Bizim bildiğimiz Etibank ve Emlak Bank var. Tabii bu etik skandallar sadece geçmişte yaşanmadı. Günümüzde de hala bu skandallar yaşanıyor. Yakın zamanda e, Volkswagen'in emisyon gazıyla ilgili bir e, skandalına şahit olduk. Veya Türkiye'de hala e, zaman zaman bu tür etik skandalların yaşandığını duyuyoruz veya görüyoruz. E, tüm bu etik skandallar e, tabii sadece bu etik skandalı gerçekleştiren veya aldığı kararlarla etik sorunlara yol açan kişileri etkilemiyor. İşletmenin imajına yansıyor. Hatta işletmedeki tüm çalışanların psikolojik, sosyolojik e, veya farklı faktörlerle etkilenmesine e, yol açıyor. Bu nedenle etik iklim algısı işletmeler için oldukça önemli. Bu önemi nedeniyle biz de etik iklim algısını e, konu olarak, araştırma konusu olarak seçtik ve etik iklimin e, liderle özdeşleşme üzerinden iş tatminini etkileyip etkilemediğini inceledik. Etik iklim bir örgütte e, etik açıdan doğru olan davranışların ne olduğunu ve etik bir sorunla karşılaşıldığında e, nasıl davranılması gerektiğine ilişkin o örgüt üyelerinin ya da çalışanlarının genel algısını ifade ediyor. Söz konusu bu algı hem liderle özdeşleşmeyi hem de iş tatminini etkiliyor. Liderle özdeşleşme dediğimiz şey çalışanın kendisini lideriyle özdeş hissetmesi, liderinin başarısını ve başarısızlığını kişisel olarak hissedebilmesi, yani kişisel başarı ve başarısızlığı olarak görebilmesini ve liderin tutum ve davranışlarıyla kendi tutum ve davranışlarını uyumlu algılaması durumunu ifade ediyor. İş tatmini ise çalışanın çalışma koşullarını ve işini duygusal olarak değerlendirmesi ve nihayetinde bu işe karşı olumlu bir duygu modunu, modunun ortaya çıkmasını ifade ediyor. Yani aslında işinden memnun olmasını ifade ediyor. Biz bu çalışmada e, etik iklim algısının e, hem doğrudan iş tatminini pozitif yönde etkileyeceğini hem de liderle özdeşleşme üzerinden etkileyeceğini varsaydık ve e, yansıdaki e, iki hipotezi geliştirdik. Yani etik iklim algısı iş tatminini pozitif yönde etkiler. Etik iklim algısının iş tatminine etkisinde liderle özdeşleşme aracı rolü üstlenir e, olmak üzere iki temel hipotezi test ettik. Ee, biraz önce de söylediğim gibi araştırmanın amacı etik iklimin hem doğrudan hem de liderle özdeşleşme üzerinden iş tatminini etkileyip etkilemediğini belirlemektir. Bu kapsamda Türkiye'deki bir ilimizde bankacılık sektöründe çalışan kişileri veya çalışanları araştırma evreni olarak belirledik ve kolayda örnekleme yöntemi ve anket tekniğiyle veriler elde etmeye çalıştık. Anketleri hem online hem de yüz yüze çalışanlara ilettik ve geri dönüşü sağlanan anketlerden de yüz on bir tanesinin değerlendirmeye uygun olduğunu gördük ve yüz on bir anket üzerinden analizlerimizi gerçekleştirdik. Araştırmadaki değişkenler için daha öncesinde güvenilir ve geçerli olan e, ölçekleri özellikle seçmeye çalıştık. Bu noktada e, Schepker'ın e, yedi maddelik etik iklim e, algısı ölçeğini kullandık. E, liderle özdeşleşme için Maal ve e, Ashworth'un e, altı maddelik bir örgütle özdeşleşme ölçeği vardı. Bu ölçeği liderle özdeşleşmeye çevirdik. Yani orada örgüte ilişkin özdeşleşmeyi ifade eden maddeler liderle özdeşleşmeyi ifade edecek şekilde, bu algıyı ölçecek şekilde dönüştürüldü. Son olarak da iş tatmini düzeyini belirlemek için Wei ve arkadaşlarının geliştirdiği yine dört maddelik bir ölçek vardı. E, bu ölçeği kullandık. E, tüm ölçekler içinde beşli Likert tipi hazırlama gerçekleştirildi ve çalışanlardan da bu beşli Likert'e göre cevaplanması istenildi. <clears throat> Yansıda yüz on bir, daha öncesinde yüz on bir değerlendirmeye uygun anketin olduğunu söylemiştik. Bu yüz on bir anketin, değerlendirmeye uygun bulunan yüz on bir anketin demografik bilgilerini görüyorsunuz. Erkeklerin ve evlilerin daha fazla olduğunu, ön lisans ve lisans düzeyindeki yine katılımcıların daha fazla olduğunu ve operasyon birimindeki katılımcıların daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Evet, e, bulgulara geçtiğimizde şimdi temel analizler yapmadan önce e, kullanılan ölçeklerin güvenilir ve geçerli olup olmadığına ilişkin bazı analizlerin de yapılması gerekiyor. Biz öncelikle bu analizleri gerçekleştirdik ve ölçeklerin güvenilirlik ve geçerlilik e, e, tespitleri yapıldı. E, geçerlilik için A I M S programıyla doğrulayıcı faktör analizi yapıldı ve her bir ölçeğin e, referans alınan bu e, uyum indeksi e, kriterlerini sağladığı görüldü. Yansıda bunu yine e, görebiliyoruz. Daha sonrasında güvenilirlik için e, iç güvenilirliğe bakıldı ve burada da Cronbach alfa katsayıları e, referans alındı. Etik iklim için sıfır nokta dokuz yüz elli üç, liderle özdeşleşme için sıfır nokta dokuz yüz on altı, iş tatmini için de sıfır nokta dokuz yüz kırk dokuz e, Cronbach alfa değerine, değerinin olduğu, dolayısıyla sıfır nokta yetmiş olarak genelde referans alınan e, o değerin oldukça üzerinde olduğu ve ölçeklerin güvenilir olduğu belirlendi. Daha sonrasında hipotez testlerine geçtik. Tabii hipotez testlerine geçmeden önce de e, bu verilerin, elde edilen verilerin normal dağılım sergileyip sergilemediğine bakıldı öncelikle. Burada da tabii farklı yöntemler var ama biz çalışmamızda çarpıklık ve basıklık değerlerine bakarak e, verilerin normal dağılım sergileyip sergilemediğini e, belirledik. Çarpıklık, basıklık değerlerinin eksi iki artı iki değerleri arasında olduğunu gördük. Bu nedenle normallik varsayımının sağlandığını tespit ettik. Ee, yine hipotez testlerine geçmeden önce bir korelasyon analizi. Regresyonun bir ön koşuludur. Ee, korelasyon analizini yaptık. Bu analizde de her bir değişkenin bir diğer değişkenle e, e, ilişkili olduğunu ve bu ilişkinin yüzde doksan dokuz önem düzeyinde ya da güven düzeyinde olduğunu belirledik.
Hipotez testi için <coughs> Hayes'in geliştirdiği e, S P S S uzantılı Process Macro e, programını kullandık. E, bu programda da model dördü, e, Hayes'in geliştirdiği modeller var. Basit aracılıkla ilgili model e, dördü kullandık ve e, hipotez testlerimizi Process Macro ile gerçekleştirdik. Yaptığımız analizde yansıda da bu analiz bulgularını e, görüyoruz. E, etik iklimin bakın hem doğrudan sıfır nokta dört yüz seksen dört e, etki düzeyinde hem doğrudan hem de sıfır nokta iki yüz otuz dört düzeyinde dolaylı olarak iş tatminini etkilediğini belirledik. Yani bu ne demek? Etik iklim doğrudan iş tatminini etkiliyor. Etik iklim algısı işteki tatmin düzeyini arttırıyor. Etik iklim algısı ne kadar yüksekse işteki tatmin düzeyi de o kadar yüksek oluyor. Bunun yanında liderle özdeşleşme üzerinden de iş tatminini arttırıyor. Yani etik iklim algısı çalışanın liderle özdeşleşmesini arttırıyor. Liderle özdeşleşmesi arttırın çalışan da e, işinde daha fazla tatmin oluyor. Dolayısıyla geliştirdiğimiz her iki hipotezi de kabul ettik. Yani iş tatmini birinci hipotezimiz e, etik iklim algısı iş tatminini pozitif yönde etkilerdi. Kabul ettik. İkincisi de liderle özdeşleşmenin bu etkide aracı olduğu yönündeydi. Bu ikinci hipotezimizi de kabul etmiş olduk. Tabii araştırma sonucunda da neyi tespit ettik? E, etik iklimin hem doğrudan iş tatminini, işteki tatmin düzeyini, yani işi sevme düzeyini, çalışanların işlerini sevme düzeylerini arttırdığını, hem de liderleriyle özdeşleşerek işlerini daha fazla sevdiklerini, tatmin düzeylerinin bu şekilde e, arttığını belirledik. E, bu doğrultuda aslında yöneticilere e, birkaç böyle öneri verilebilir. E, bir defa örgütsel norm ve politikaları belirlemede özellikle etik ilkelere dikkat edilmesi gerektiği noktasında yöneticilere bir öneri verilebilir ve bu örgütsel norm ve politikalarda özellikle çalışanların e, sürece dahil edilmesi ve etik kriterleri, etik normları belirlemede onların da söz sahibi olması, e, onların işte örgütün temsilcisi olan özellikle liderle e, özdeşleşmelerini sağlamaları konusunda ve nihayetinde de işteki tatmin durumlarının artması noktasında önemli olduğunu söyleyebiliriz. İşteki tatmin e, durumu oldukça önemlidir. Özellikle bireysel ve örgütsel çıktılar açısından önemlidir. Olumlu bireysel ve örgütsel çıktılar noktasında. Bu nedenle E, çalışanların bu işteki tatmin düzeyini arttırmada etik iklimin kullanılabileceği çalışmada belirlendi. E, yani aslında etik iklimin e, hem e, liderle özdeşleşmede hem de işteki tatminde ne kadar önemli olduğu çalışmadaki e, elde edilen oldukça önemli bir bulgudur. E, araştırmanın tabii bazı kısıtları var mı? Elbette var. E, bir defa araştırmayı kesitsel gerçekleştirdik. Yani anlık olarak çalışanların o e, duygu durumları, anlık duygu durumlarıyla ve algılarıyla e, çalışmayı gerçekleştirdik. Tabii Türkiye'de e, yani boylamsal çalışma yapmak ne kadar mümkün? Zaman zaman biz kendi meslektaşlarımız, iş arkadaşlarımızda bile e, herhangi bir ankete e, yardımcı olmasında, anketi cevaplamada e, talebimizi söylediğimizde olumsuz yanıt alabiliyoruz. Yani gelecekte yapılacak çalışmalar elbette boylamsal yapılsa çok çok daha güvenilir sonuçlara ulaştırabilir ama e, bu noktadaki yine de kısıtı söylemekte fayda var. Bunun dışında tek bir ilde toplandı. E, yani tek bir kaynaktan aslında veriler toplanmış oldu. Tek bir kaynaktan toplanması, verilerin kesitsel olması, bunlar ortak yöntem varyansı hatası dediğimiz hataları ortaya çıkarabiliyor. Ya bu noktada gelecekteki çalışmalar gerekli önlemleri alabilir. Model yine moderatör bazı değişkenlerle e, test edilebilir veya sektör, farklı sektörlerle e, yine bu sektör farklılıkları moderatör olarak e, modele dahil edilerek test edilebilir. Bunlar da e, yapacağımız öneriler arasında yer alabilir. E, dinlediğiniz için e, hem kendim adıma hem e, Daimi Koçak adına, meslektaşım Daimi Koçak adına e, teşekkür ediyorum. E, benim sunumum bu kadardır.